Anahtarlar çok güzel. Çekecekler. Şuna bayıldım.
Bu ne?
Herhalde duvarlara asılıyor sanırım. Anahtar şeyi. Süs.
Anahtarlıkta.
Şuraya bak. Ay yıldız mesela.
Evet, kapıyı açacağım antika.
Evet. Çok güzelmiş değil mi?
Ama bunları alınca da fazla paran olacak.
Yok. Bu ne kadar? üç yüz liraymış. üç yüz lira çok.
Kaç diyor?
üç yüz.
Ee, çok da güzel.
Bunlar da ayakkabı çekici.
Bak bu var ya, bu var ya bakır tepsi biliyor musun?
Evet.
Bunu da layık var ya, kıpkırmızı.
Şu çok güzel. Bak koyun şahı bununla kırpıyorlar. Biliyorsunuz değil mi böyle tüylerini? Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Bununla şeker pancarını böyle kökünden çıkarıp çekiyorlar. Anneannenler bunları çok kullanıyordu.
Allah bir de bunu buraya getirmiş. Buraya getirmiş.
Bak.
Bunlar çok güzel. Ben onlara bayıldım. Kızlarla çarşıya gelirsen böyle takılara dalarlar.
Sipariş, sipariş geldiğinde yoktun abi. Allah soracaksın abi, ben bilemem.
İrtibat haline geçemiyorum.
Burada her şeyin fiyatı değişiyormuş. Sorduk da.
Allah'a soracağım da Allah'la irtibat haline geçemiyoruz. Daha mübarek değiliz. O şekle girersek de tövbe açarsak peygamber sınıfına gireriz. İrtibat haline gireriz. Ya git kendin konuş ya. Gözlerle sen zaten yoksa demir o. Demir ağır abi.
Her şey güzel de işte seçip içinden çıkarmanız gerekiyor. Hani gözlüğün nerede? Tak bakayım.
Ben sadece
Şuraya bakın. Buradan seçmeniz gerekiyor. Yakıyor.
Tabii ki.
<laughs> Işıl ışıl. Kaç liraymış o gözlük?
Bilmiyorum. Bu gözlük ne kadar?
Bakar mısınız? Bu gözlük ne kadar? Ne kadar?
Kaç? kırk
kırk lira.
Aa,
Onu bir babana at bakayım resmini.
tamam.
Evet. O, bu ne kadar?
Gözlük kırk liraysa daha da iyi.
Bu küpe ne kadar?
on lira da onlara verelim.
on lira. Bir tane böyle cüzdan bulduk. Benim kız aşık oldu o cüzdana.
Hayır.
Sökük müymüş?
Hallederim ya.
<laughs> Ama e, beş T L.
Kullanmayı düşünmüyorum. Böyle Evet.
Hadi şey, benim çantamda var beş lira alın. Evet, buradan. Dön bakayım Miraç. Şöyle uzaklaş. Evet. Önünü şöyle kapat. Evet, bunu bu Koton markalı. Dön arkanı. yüz liraya aldık. Teşekkür ederiz. İyi kandiller.
Hayırlı kandiller.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Bakar mısın? Kim bilir kaç yıllık bunlar.
Getir bakayım.
Bunu çok beğendim bunu.
Anne bak. Ben öylelerini seviyorum biliyor musun anne?
Ben de. Ben bunu alacağım.
Baba hayvanlardan aslan yok.
Aslan bak ha yerleri yok.
Baba şunu nasıl? Bu nasıl? Aslan.
Şey.